Evet, selamünaleyküm. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bugün e, aracımızın plaka ampulünü değiştireceğiz. Bugün daha önce e, videolara bahsetmiş oldum arkadaşlar. Şu e, plaka ampulüne led takmıştık şuraya modül. Şimdi aracımızın belli yerlerinde bu led modülleri veya led ampulleri kullanıyoruz. E, tabii bunun karşılığında arkadaşlar hem zamanımızı hem emeğimizi hem de belli bir kısımda e, paramızı harcıyoruz. üç gün sonra bu led ampullerin, modüllerin bozulması tabii ki insanın ister istemez canını sıkabiliyor. Bunun için arkadaşlar ben de şöyle bir internette şöyle araştırma yaptım. Bu yetmiş sekiz on iki sabit voltaj regülatörü ismli bir parça var, modül. Şöyle küçük bir arkadaş. E, bu arkadaş ne yapıyor? E, voltajdaki dalgalanmaları absorbe edip e, sabit sürekli on iki volt elektrik veriyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
E, bu da ne oluyor arkadaşlar? L E D modüllerin, ampullerin sürekli on iki voltta beslendiği için e, kısa sürede bozulup patlamıyorlar.
A few minutes later.
Arkadaşlar yaklaşık bir ay önce e, aracımın plaka ampullerini bu L E D modüle değiştirdim. E, denemek amacıyla şu sol tarafa şu yetmiş sekiz on iki sabit voltaj regülatöründen bağladım. Yani voltaj şuraya e, sürekli on iki voltta sabit geliyor. E, bu tarafa ben bağlamadım. Bakın bir ay gibi kısa sürede bağlamadığım taraf e, bozulup patladı. Çünkü buranın voltajı on iki, on üç, on dört dalgalanarak geldi geldiği için bu L E D modül ne kadar sağlam kaliteli de olsa voltajdan etkilendi ve bozuldu.
E, çalışmıyorsa da çalışmıyordur yani. Şimdi ölecek değiliz yani. E bu kadar, e onu diyorum yani, bu kadar kafaya takma.
Voltajımız sürekli sabit geldiği için de ne oluyor? L E D modülümüz yanmaya devam ediyor. En azından ömrü daha uzun oluyor. Şimdi bu küçük arkadaşı aracımızın neresinde kullanabiliriz? Aracımızdaki arkadaşlar e, ön fardaki e, park modüllerinde kullanabiliriz. Angel farlarda kullanabiliriz. Yanlardaki park ampullerinde L E D yapmışsak bunun bağlantısını önce kullanabiliriz. Aracın içindeki tavan ampulünde olabilir, kullanılabilir. Yine paspas aydınlatmalardaki bende yine var. E, neon kablolarda var arkadaşlar, kullandım bunları. E, arkada plaka modülünde kullandım. Arkaya L E D modül yapmıştım, orada kullandım. Çakardan önce kullandım. Hani farklı yerde kullanılabilir. E, sıfır nokta beş amperi var. Yani çıkış gücü sıfır nokta beş amper. Küçük bir amper gücü var. Bu sebeple e, ön farlardaki L E D'lerde kullanmaya uygun olmayabilir. Çünkü aşırı ısınabilir. E, bu sebeple sıkıntı yaratabilir. E, hani aracınızın ön farlarında sürekli L E D'lerde patlama, bozulma oluyorsa e, bu aparttan değil de bunun daha kuvvetlilerinden elektronikçilerde bulabilirsiniz. Belki onlardan voltajı on iki volta sabitleyen aparat bulursanız onda işiniz görür. Yani bu modül arkadaşlar ön farlarda işe yaramaz diye düşünüyorum. Modüllerin değişimi yapacağım. Ee, peki neden böyle modül yaptım arkadaşlar? Çünkü bizim Nissan Almera'ya göre uygun buraya e, beyaz renk ışık veren e, L E D ampulleri yok. Bulamadım. Daha sonra ben de böyle modülü kendim yaptım. Şimdi e, size şöyle göstereyim. Bakın burada yetmiş sekiz on iki bakın sabit voltaj regülatörü takılı. Bakın sol tarafta. Bak görüyor musunuz şurada parmağım ucunda. Ve sol taraf çalışıyor. Bakın sağ tarafta modül yok.
Ve çalışmıyor, görüyorsunuz. Yani bunu sırf denemek amacıyla, test etmek amacıyla yaptım. Yani bu şekilde bakın bir ayda e, sonuç bu. Çalışıyor ve çalışmıyor. Ne olacak arkadaşlar? E, tabii bu maddiyat. Şimdi şu modüller almaktan elli lira. Yani elli liradan aşağı arkadaşlar zarar, hem zarar ettik hem de boşu boşuna yeniden burayı açıp yeniden emek harcayacağız. Şimdi gelelim bu küçük arkadaşın bağlantısına. Şimdi internetten aldığınızda bu ürünü ve elektronikçi mağazalarından aldığınızda e, şu ağızları kablosuz geliyor. Ben bunları arkadaşlar e, elektronikçide kablo lehimlettirdim ki e, montajı kolay olsun diye. Şimdi park lampa ampulünden gelen artı eksi kablomuz burada hazır. Bakın bu şekilde tutuyoruz bunu. E, bu kablonun e, transistörün dahası. Biri artı, ortadaki bacak e, şase negatiftir. Diğeri de çıkan artı arkadaşlar. Bu giren artı, bu çıkan artı. Bakın şu şekilde tutuyoruz. Gelen artıyı e, şu transistörün gelen artısına bağlıyoruz. Yani kabloya on iki volt girmiş oluyor bu şekilde. Şu orta bacağı da şaseye bağlıyoruz. Bakın bu şekilde artı eksi. Şimdi e, modülümüz burada. Modülümüzün artı eksi uçları var. Bakın böyle. Şimdi burada ne oldu? E, artı geldi. Şase geldi, bağlandı. Şu şase çıkışına arkadaşlar, pardon artı çıkışa e, modülümüzün artı ucunu bağlıyoruz. Bakın bu şekilde. Tabi bunları bağlarken de e, şu an partlarımız kapalı. Ona dikkat etmek gerekiyor. Modülümüzün eksi ucunda arkadaşlar e, şu transistörün eksi ucuna, yani ortadaki ucuna bağlıyoruz. Montajını yapıyoruz. Yani şu ortadaki tırnağa, bacağa hem gelen e, şase hem de çıkan şase bağlanıyor. Bakın bu şekilde. Bu şekilde montajını yaptık. Bakın şu anda modülümüz takılı. Bakalım çalıştırayım bakayım. Ceyran gelecek mi?
The only way to win it life. I never miss, that's fact. Taking big swings, hand me the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real. But how's it supposed to feel?
Evet arkadaşlar, elimden geldiği kadar, dilim döndüğü kadar e, şu küçük arkadaşın e, bağlantısını size göstermeye çalıştım. Umarım video size faydalı olmuştur. E, kafanızda takılan sorular varsa onu arkadaşlar yorumlar kısmına yazarsınız. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. İlerleyen farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, hoşçakalın. Allah'a emanet olun.
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these shit I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something.